Ben Aylin AKYÜZ, Derinkuyu 15 Temmuz Şehitleri İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev almaktayım. 5 yıldır eTwinning projelerini öğrencilerimizle birlikte aktif olarak yürütmekteyiz. eTwinning projelerinin hem bizler için hem de öğrencilerimiz için büyük katkıları var. Öğrencilerimiz seviyelerine uygun projelerde çalışarak eğlenceli bir öğrenme süreci geçiriyorlar. Derslere aktif olarak katılıyorlar, yaparak, yaşayarak öğreniyorlar. Proje aktivitelerinde işbirlikçi Web2 araçlarıyla karikatür, animasyon, çizgi film, puzzle'lar yaparak çok heyecanlanıyorlar, çok mutlu oluyorlar. Bizler de derslerimizde yer alan merak etme, keşfetme, araştırma yapma, karşılaştırma gibi kazanımları bu proje etkinlikleriyle rahatlıkla verebiliyoruz. Derslerimizde öğrenme verimliliği sağlıyoruz. Öğrencilerimizin ve bizlerin yabancı dil farkındalığı artıyor. Proje aktiviteleri boyunca yapmış olduğumuz çalışmalarla en sonunda kalite etiketiyle ödüllendiriliyoruz. Bu bizleri ve öğrencileri çok motive ediyor. Ayrıca eTwinning EBA üzerinden yayınlanan kurslarla mesleki gelişimimize katkı sağlamış oluyoruz. 2 yıldır eTwinning okuluyuz. İlçemizde ve ilimizde tanınan bir okuluz. eTwinning'in 10. yılında eTwinning şarkı yarışmasıyla şarkımızı tüm eTwinning Türkiye ailesine armağan ediyoruz.